Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün LoL'de Arena modunda Sylas oynuyoruz. İlk eklenti mücevherli eldiven çıktı. İtem almadım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere örs Challenge yapıyoruz şu an.
Geldim kanka.
Hocam let's go. Ne oluyor lan?
Ulan kanka TP'ye girebilirsin ha. Bak öyle bir ihtiyacın olacak gibi.
Şu an gerek var gibi. Yone arkada bekliyor. Yalnız Yone'de şey var ya. Seri atış var.
Geldim kanka.
Kanka şu cana bir gittim.
Flash'ını bas buraya.
Geri geliyorum hemen.
Tamam bu diğer ben de.
Tam geleceğim geri. Nasıl tutmadı lan onu?
O nasıl çarpmadı peki? Dur ben de şeye giriyorum. TP'ye giriyorum gelme sakın.
Tamam tamam. Burada kaldık. Bu diğerla dayak yedim gibi de bakacağız.
Allah sen I am stuck oldum. Sen geliyorum.
Tamam, yakında öldüm en azından. Bunlar bir tık şanslı ya.
Elim kalksın mı artık? Ha.
Helalsin. Bunu alırsan aslında. Adamsın. Bastın ona.
Kanka basamıyorum ki.
Adamsın. Canı alamayacak. Alamadı ama öldü öldü.
Öldü lan. Lan gir.
La geliyorum la.
Musa. Ah dur. Dur.
Kanka vur vur barındayı onunla vur.
Kalkan alacağım.
Vur vur vur.
<laughs> Oğlum hadi.
Skill bekliyorum.
Kalktırdım.
Skill bekliyorum, düz vuruş çok iyi.
Kalktırdım ya.
<laughs> O diğer sattı. VP kanka. 10 numaraydı. Şimdi ilk örsümüzü al.
Biz iyi oynayalım. Biz.
Tabii kardeşim biz her zaman iyi oynarız arkadaşlar. Şüpheniz asla olmasın.
Okay.
<laughs> İlk örsü aldım. Saldırı hızı yetenek hızı var. 38 de büyü direnci var ya. Ama yok, çok büyü direncine gerek yok gibi. Patik.
Güldürence sarmaz sarmaz hiç sarmaz.
Saldırı hızıyla yetenek hızını patlattım kanki. Hadi bakalım.
Hazır mısın dayı?
Selamünaleyküm.
Gel gel hiçbir işe yaramayacak. Bak bak ikisini de bozdum.
Oy. Kardeşim nesin be?
Aykut
Şu Sylas'ı bir
Skill'lerim biraz hızlı da olsa keşke.
gelsene kanka ya.
tutabilsem.
Sylas'ı niye tutuyorsun kardeş? O tuttuğun Sylas, Sylas değil kardeş.
Gel şuraya.
Kanka atılganı var. Ah lan. Tamam güzel aslında. Bunlar hep bana daldı.
Ahmet bunu kesemeyiz. Ahmet ölme, Ahmet ölme, Ahmet ölme.
Ahmet bunu kesemeyiz. <laughs> Çıkacak. Ahmet'e bir yanlışlıkla bir... Ah lan. Tamam.
Bunlar basamaz kanka buna.
Tamam tam basamadı.
<laughs> Ben üstüne vuracağım sadece basamaz buna.
<laughs> Helal kanka. Tamam.
Ahmet öldün kanka.
Hadi.
Verdik hele.
Ekli düz ovada avlarlar.
Yardım.
Hoş geldin. Adam yolda öldü.
Hoş bulduk da.
<laughs> Aklıma geldiğinde öyle bir şey olacağı biliyor musun?
Ama nasıl biliyor musun? Bir gibi oynuyorum ben.
Dedim Emir bir püskürtür.
Tamam.
Tertemiz hocam. VP kanka. Arkadaşlar geçmiş
Ben de mi item
Kanka senin canın çok gidiyor ya.
olsun.
almasaydım ya? Ben de item almasam daha güzel olur sanki.
<laughs> Belki bir ihtimal şanslar olabilirdi.
Aynen aynen aynen. Aynen aynen.
<laughs> Dayak yiyince Aykut'un çirkeflik.
Yeter.
<laughs> Kanka ateş bozun pelerini, Hexok, alev püsküren. Yankı ona iyi olur mu?
Ya nasıl bir item?
Kanka stun çok atman gerekiyor.
Olmaz ya.
Yeniledim ben. Ay gece tırpanı çıktı lan.
Kanka. Oy ne geldi?
Alsam mı? Alayım değil mi?
Bu mu bu mu? Gece tırpanı mı?
Kara delik gaddarlık. Ama bence gaddar ya seni. Gece tırpanını alıyorum ben.
Abi yakışır yakışır.
Yakışın. One shot atmaya devam o zaman. Bu tılsımından ne geldi? Evet gözükmüyor ya. Bende de gözükmüyor. Bug'lı olma olayından dolayı.
Gelin lan buraya. Gelin lan buraya.
Kanka iyi bir stunlarsan üstüne bir de ben stunlarım. Aa nasıl? O eşin bir ulti gitti.
Gelin oğlum, bu.
Kanka
Osman'ım nereye gidersin?
eşi stunlayamadım ya.
Dur.
Gerçekten mi ya? Kanka şuna vurdum. Şuradan cana bir gittim. Geliyorum hemen.
Ben bunu biraz vurdum kanka hasar.
Tamam geldim.
Yalnız.
Selamun aleyküm. Tamam. Keseriz hemen ya.
Tamam eş eş.
Diğerinin canı az kaldı zaten.
Bilmiyorum. Aa şey.
Tamam ben bunu tuttum kanka. Uy çok iyi yemek yedi lan. Canı alalım.
Tamam al al canı. O can mı oldu lan? Gel alttaki yanına.
Kanka galiba birini o aldı. Birini ben aldım. Sen alabilirsin bu arada. Ben can çekiyorum zaten.
Ben alayım mı?
Tamam.
Ben de çekiyorum. İyi çok iyi. Bana attı.
Eşim kendine iyi bak canım. Bay bay. Master senin ultiyi de bir alayım mı lan? Hızlanak. Çık dışarı Master.
Gel şuraya.
Bay bay Master. <laughs> Tertemiz kanka VP. 3600 gold oldu lan tertemiz. Şimdi örsleri almaya devam. İki rastgele aldım.
Hı.
Oha zırh verdi hareketi verdi. Okey. 110 can alalım.
Ben inanılmaz güçlüyüm şu an.
Kanka iki rastgeleden %110 çıktı ya. Kritik var %10. Kritik alayım ya. %110'a gerek yok.
Kral kesin olsun. Aynen.
Yani 24 kritik var. Kudret var da. 24 kritiği alayım ben böyle hızlıdan fullleyeyim bunu. Yetenek hızı güzel. Tamam. Pek AP çıkmasa da.
Tamam dağılma bence. Şeyde fullenir zaten.
Aynen daha kritik almayacağım kanka.
Hı.
Lan benim E nereye gitti? What the fuck? Bug'a girdik bir anlık.
Aha.
Çok iyi. Çok iyi be. Urgot ultisini vurdum da ötekine gitti. Öteki öldüğü için.
Hiç önemli değil.
<laughs> Tamam bunu da öldürdük.
Aha ona da vursak
Kanka şöyle bir tuttum. Vuruyorum. Az daha vurursa ölürüm.
ne vurdum kanka.
Adamsın. Oğlum tam ekranda zincirler çıktı gidiyordum biliyor musun?
Ama iyi vurdum. Ya da muhtemelen olur yazmayacakmış.
VP'li.
Hani şey, iğne deliğinden mi alsam? O da sağlam.
Kanka Semavi Beden intikam yeminli çıktı. Yeniliyorum bir tur. Büyü atışı, combo erbabı, roket eller. Büyü atışı bende iş yapar aslında ya.
Al diğerlerinden yok.
Sürekli skill atıyorum ya.
Bomba erbabı da iyi olabilir aslında. O şey değil mi? İlk vuruş elektrik.
Elektrik ver. Aynen sürat coşkusuyla elektrik ver.
Al, onu kasarsın bir anda. Ha, sürat coşkusuyla mı?
Öyle mi diyorsun?
İlk vuruş yok ki.
Aynen sürat coşkusuyla elektrik ver.
O zaman alma ya.
Büyü atışını aldım ya. Sürekli her skill'de stackleniyor ya kanka.
Yani, ben iyi sandım ya.
İş iyi olur. Sürekli skill atıyorum.
İyi sana ek ultisi var. Üstüne bir de benim Kinder Tuldim var.
Oh, oh.
Seti vurmuş seti.
Ekko'nun ultiyi aldım ben bir. Tamam. Ekko'ya bir vuruyorum ben kanka. Bayağı bir yedi. Buna yemeyek. Ah lan yedim.
Kanka,
Aa enayi ultiyi tutturam.
kanka dikkat et.
Kanka şöyle bir ulti çaktım içinde.
O Kindred'ı ben basmadım.
Aa set. Kanka bir ölüyorum gibi dur.
Oğlum seni de öldürdüm. Aa,
Sıkıntı yok. Ekko'yu kesiyorum. Öldü mü? Lan oğlum yine mi ulti bastı bu? TP'ye girdim.
kaç beni.
TP'ye girdim. Sıkıntı yok.
Tamam.
Buradan cana geçtim. Can alıyorum kanka. Geliyorum hemen sana. Nasus'un ultiyi aldım bu sefer de. Oha ne oldu lan?
Kanka beni kanka ben de anlamadım.
Bu herif niye can aldı? Aa çekilin lan. Stun'a bak. W. Aha bunu aldım. Ekko bir dur kanka.
Kanka beni kaldır. Çok iyi tamam.
Dur bir saniye hemen şu canı alayım.
Alacağım.
Geldim. Ne olur ne olmaz tekmek yerim kanka, o yüzden aldım.
Aa gitti lan. Dur tam bunu getirdim.
Üste can çıkıyor. Üste can çıkıyor.
Gel ya.
Üste can çıkıyor. Geliyor.
Attı. Ay gitsin diye dışarı attım mı?
Ente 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 can. Ultiyi aldım ben bunu. Ha ultiyi basamadım. Stun yedi.
Sana mı vurdu lan?
Allah bana vurdu set. Ultiyi basam alırsın lan.
Dur.
Hadi. Çok az canım.
Kanka oto
Adamsın. Nice. Oğlum ne TF attık lan.
Oo, çok iyiydi lan.
Çok epik TF attık gerçekten. Hocam örsümü aldım. Kudret güzel abi ver. 22 saldırısı ver. 2 rastgele ver. %100 kritik oldum bile çoktan. 2 rastgele bir daha geldi. Yetenek hızıma bak %118. Oğlum nasıl görüyorsun lan orayı? Ne oldu kardeş, tek atamadım mı ya?
Gel gel al.
Aa! Dayıoğlu nereye? Yolculuk nereye?
Ulan Ghost'a basacağım diye üstüne bas.
Oğlum adam oradan oraya zıplayıp duruyor ya.
<laughs>
Kanka bir dakika. Ay tutamadım onu. Kanka şu Alistar bir standdan
Kanka beni
Tamam geliyorsan gel.
bırakırsa. Anıl geliyor.
gelmiyorum. Niye geleyim abi, bana ne?
Gelmiyor.
Bak Anıl'ı yavaş attım.
Şunu şöyle bir Anıl'ın üstüne attım, oturdu
Gel lan buraya.
Abi.
Öldürdüm.
oturdu.
Anıl'ı öldürdüm.
Anıl'a tekmeyle <laughs> Alistar attım.
Anıl'ı öldürdüm.
Ne oluyor lan? Kanka beni bir sal be. Heh.
Evet.
Standdan çıkamıyorum gerçekten.
Gel oğlum rahat.
Oğlum yeter lan.
Oğlum
Allah kahretmesin. Combo 1'e giriyordum. 18 saniye stun yemişim.
lan oğlum al beni.
<laughs> Bu ne kanka 18 saniye stun. Aha.
Hop.
Çok iyi lan. Güzel oynadın da.
Aa aim iptal etti. Lan vurma artık.
Kanka yemin ediyorum 18 saniye stun yemişim. 18 kafayı yersin.
Kolaydı hocam.
Ha kolaydı aynen. Oradan oraya kaçıyordun.
Lekte gerek kardeşim.
45 saniye sürmüş ölmem. <laughs> Örs aldık hocam iki rastgele. Kanka 153 şeyim var. Yetenek gücüm, yetenek hızım var pardon.
Oğlum %200 geldi. İkili kristalden 70 AP verdi. İnanamazsın ya.
Bana vermiyor kanka ama. <laughs> Bana hiç AP çıkmadı.
Benim de AP vuran skillim yok oğlum.
Senin var la. Ultim vuruyor.
Ultim AP vuruyor sadece.
Ha yeter. <laughs> Kanka benim AP ile AD'ye bak. 105 109.
Abi senin hep böyle oluyor.
Allah ya. Ama mücevherli eldiven 8K vurmuş bak. Güzel hasar vuruyor şu an.
Kanka Akali çok sıkıntı, haberin olsun.
Tamam bir dakika. Ahri ultisini bir alayım. Oha lan ne vurdu o? Aha tuttum.
Ne oğlum?
Yolda tuttum adamı. TP'ye girdim.
Lan çok iyisin.
Tamam can alıp geleceğim.
Kanka hiç MR'ım yok.
Sana kötü şeyler oldu gibi.
Çekelim. Hiç MR'ım yok.
Nasıl ya? Nasıl tutmadı o?
Hadi lan.
Hadi la şunu bir öldürsem.
Çok iyi vuruyor mu?
Ah be.
Enti enti. MR'ım yok ya. Yapacak bir şey yok buna.
Halledeceğiz kanka bunları. Daha şu an benim daha mistik gelmedi. Mistik bir gelsin.
Yani
Çarkı duracak ondan sonra. Bize de iyi bir şeyler gelmeli. Kanka yakıcı damga çifte tesirli katliam vakti. Bir tur yenilemem var. Bence yenileyebilirim ya. Yeniledim. Zeka küpü. Tamam lan bu iyi. Aa bir dakika kutlu ateş.
bu ne işe yarıyordu?
W vurduğumda ekstra yakma vuruyor. Can yeni, hani iyileştirme veya kalkan sağladığında yakma.
Al al.
Al.
Ama sen tek atmaya da oynayabilirsin.
Öyle mi diyorsun? Ama zeka küpü kalkan veriyor zaten. Kutlu ateş de ekstra hasar vururum.
Tek atma al o zaman.
Kutlu ateşi alayım ya.
Tamam sen bilirsin. Sana kalmış.
Okey.
Al al.
Kutlu ateşi aldım. Çünkü şöyle yap. Ah dur gösteremedim. Kanka her W vurduğumda şey yapacağım.
108.
Yakma vuracağım.
Hadi bak.
W'm 2,5 saniye.
<clears throat> Tamam bunlar bana biraz az. Aa, şu full tank.
Kılıç vadisiyle şey dedim bunlar. Tamam oynarız ya.
Yöne yine bunu
Yone'nin ultiyi alayım, stun atarsan üstüne sallarım.
çok hemen kullanma, bekle dur.
Tamam. O diğer bir şeyler yapıyor kendi çapında. Lan.
Aha ben engelledim Yöne'yi.
Kanka geldim geldim. Aha tuttum. Çok iyi. Bir W ama öldü. Tamam sen ölmezsen ben bunu keserim de sana şey bekletiyor büyük ihtimalle.
Yok yok sıkıntı yok yanımda.
Tamam çok iyi be. Kanka Kutlu Ateş deli vurduruyor bu arada.
Çok iyi çok iyi.
<laughs> VP kanka.
Kaç vurmuş?
Bakalım. 356 bir de yakma veriyor ya anlık. Camdan çekemiyorlar, güzel oluyor.
Doğru.
İki rastgele aldım hocam.
Doğru doğru.
Oğlum saldırısıyla zırt deşme veriyor. Delireceğim şimdi. AD miyim kardeşim ben? Riot kendine gel. Bir tane sıvışma alalım. %56 çıktı.
Ben AP'mden hala fazla.
Az ya.
150 AP.
%56 çok az ya. Bekleteyim. 8.1 mutlak sömürü aldım. 72. İyi ki de bekletmişim ya. Hocam 72'yi vurduk.
Şurada da senin yok. İyi lan 50 AP.
Ama büyü nüfuzum 81 oldu. 14 mutlak sömürü, 156 AP, 234 yetenek hızı, 200 zırh, 1.97 saldırı hızı.
Bu ne lan? 230 çok saçma olmuş oğlum o ne?
Kanka o çok oldu ya. W'm 2 saniye şu an. Q 1 1.8, E 3 saniye. <laughs> Daha AP alamadık. Bakalım biraz AP alırsam güzel olacak. 2 büyü nüfuzu çıktı. 101 büyü nüfuzu çok iyi. Bir tane daha örs aldık. Kanka aslında ben bir 36 büyü direnci alsam iyi olacak. Büyü direncim çok az. 157 tamam.
İşte ben de almak istemiyorum. Baksana karşıda bir tane AP olan takım var. Onlar için de hiç alasım yok biliyor musun? Ne yapıyorum?
Ben bir tane aldım ya. Alistar da vuruyor ya kanka sürekli çat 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 çat. O da vuruyor istemesek de.
Doğru doğru.
Ben yine Yone'nin ultiyi alayım. Sen girdiğinde arkadan gireceğim.
Benim işim yok. Bunlar sana da alır ama bir anda.
Büyük ihtimalle ama
Evet.
Kanka Udyr ne? Oğlum Udyr vurmamış ki, Yone vurmuş.
Udyr mı tek? Yok oğlum Yone çok vuruyor. Yone çok vuruyor.
Nasıl vurdu lan o?
Oğlum Yone de vuruyor.
Oğlum Yone uzaktaydı, ben nasıl hasar yedim? Kaldırırsın, ben can çekme var kanka. Direkt aşağı şeye de giderim.
Hı.
Hop dodge'ladım. Cana gidiyorum.
Gel üstüme gel. Neyse dur tamam.
Geliyorum. Yone'yi şöyle bir kesebilseydik iyiydi.
Gel.
Tamam, içerideyim hocam. Tamam, can da dolduruyorum bir yandan. Can çektim bir tane daha ama. Bu dümbük niye bu kadar şey...
Üstte can var da gidebilir misin bilmiyorum.
Yone öldü mü? Yo, Yone de yaşıyor. Kanka şöyle bir gittim. Bunun ultiyi alsam ben ne oluyor?
Aldım sana.
Aa, çift ulti yaptım şöyle. Yakıyorum. Yone'ye bir koydum da. Oğlum bu ne ya? Seri atışı bozdu. Enti.
Kanka bu Yone pahalı.
Yone büyük vuruyor ya.
Yone'den ben AP yemişim oğlum. Saçmalığa bak.
<laughs> Şey var ya, ikinci vuruş AP vuruyor. Ondandır büyük ihtimal.
Mystic Curse deneyeyim. Ay şey deneyeyim mi? Prizmatik.
Deneyebilirsin. 15 büyü nüfuzu hocam.
Evet, denedim.
Aldım. Yone'yi çıkartırsak onları rahat alırız. Ben de AP az biraz. AP çıkartmam lazım. O da çıkmıyor aksi gibi. İyileştirme ve kalkan gücüm var aslında yeteri kadar da.
Dur dur güzel bir şey geldi.
Yetenek hızı aldım. Bir örs daha vurduk hocam. Mutlak sömürü aldım.
Tamam bana gelene bak.
Ne kanka?
Tam maçına geldi. Bana gelene bak.
Oo, çok iyi, çok iyi.
Tam da bu maç gerekiyordu. <laughs> Güzel oldu.
Aynen aynen. Çok iyi olmuş. Ne oluyor lan?
Biraz dikkatli oynamamız lazım. Çok iyi.
Kalkanı alalım şöyle.
Ben alayım seni.
Okey. Ahri'ye vuruyorum. Ahri'nin canı çok az.
Şuna dikkat et.
Lan nasıl çıkmadı o? Tamam, içeri girdim.
İçine kal.
Tamam. Oğlum ya can kalmadı. Ahri'yi vurdum, kestim.
Oğlum.
Kanka bir dakika, Ahri'yi kestim. Vurdum vurabildiğim çok az canı var. Şunu almasın, dikkat et.
Bunu vermem bu arada.
Aynen çok iyi. O da kaldırdı kanka.
Ne bileyim kaldırsın.
Şu ultiye doğru stun atsam.
Yetişmedi ki standdan çıkamadım.
Aha Ahri'yi kes. Oy tamam, o da öldü ya.
Yetişsin lan. Tamam.
Hocam tertemiz. VP.
Çok iyi, çok iyi. Tamam bunları atlattık. İyi bu elle savaşmıyoruz.
Oo çiçek. Kanka kana kana var. Red buff blue buff var. Sıçrayan bomba var. Yenilemem var. Yenilesem mi? Ama ne çıkabilir ki iyi bir şey bununla ya? Kana kanayı alayım bence ya.
Ne var? Kana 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 yapıştır oğlum.
He. Yapıştırdım hocam.
Bana gelen ürünler şeyler bak.
Eyvallah. Enerji. Oo sen ölümsüzlüğe doğru gidiyorsun. <laughs> Örsleri çekiyorum.
İnşallah.
30 AP ver abi. 39 AP ver abi. Oyun bana bol bol AP ver artık. Tamam 330 AP oldum.
Halledeceğiz ya. Büyü direncim de var, zırhım da var. Kanka bu el oynarız ya. Hadi bakayım. Kanka Yone'nin ultiyi alacağım. İyi bir standa üstüne uçarsam tekleriz.
Ha, ben şu an biraz tankım.
Ben Udyr'a da iyi vuruyorum ya. Udyr'ın derdi aman aman onu yeme fazla.
Tamam, sıkıntı yok. Oğlum baksana yediğim hasara bak.
Kanka aslında şu arkadaki canı alsam word olabilir ya. Ben arkadan QQ deniyorum ama ben Yone'yi deneyeceğim ya direkt.
Kanka bunlar bende var.
Geldim. Tamam bu tek kaldı.
Kanka delirmiş gören yap.
Vur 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 vur. Vur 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 vur. Aha ben Yone'ye gittim lan yanlışlıkla. Aradan Yone'yi tutturdum. Yone'yi kestim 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 öldü.
Oğlum keşke dur. Geldim. Öne nasıl çıktı?
Hocam rahatta kal. Vur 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 vur. Udyr gel lan.
Onu görmedim.
Udyr senin ultiyle seni keseceğim anasını satayım.
Hayır hayır bana basmasın. Ben bastım basmasın diye.
Tamam ben bunu döverim döverim. Sen gelme gelme ben kestim.
Tamam, canını da aldım. Bekle.
Tertemiz hocam.
Çok iyisin. Tamam.
Oy <laughs> yalnız saldırı hızı bir iyi oldu inanamazsın kanka. Çat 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 vuruyor.
Yıldızlı PR'ini satsam mı? Ne diyorsun?
Olabilir ihtimal de aynı ama ne alacağına bağlı. Ben biraz daha örs alıyorum.
Ne alacağım ama ne bileyim. Sterak mı alsam? Sıvışma her.
Sterak.
Kanka yok şakaydı da ne alacağım ben?
İhtimal dahilinde.
Harbi mi?
Ama bence dursun yıldızı gece ya. Skill'leri de şey yapıyor ya kanka. Yenilemem var. Ben yenilemeleri niye kullanmıyorum lan?
Ben çok yavaşım ki dur ya.
16 büyü nüfuzu. Hep bir çıtır yavaş kalıyor senin içer. Ağır olduğu için.
Bayağı bir yavaş kalıyor. Aha bir tane
Aklım şöyle. Senin itemler iyi ya. Örs ve iksir al sen.
aldım.
Hocam büyük finale hazır mıyız? Arkadaşlar 155 büyü nüfuzu 59. Mutlak sömürü 400 AP. Her şeyimiz var. Artık dövüşe geçelim ya. Baba Lee Sin arkadan geliyor. Görünmez. Seni bana atmayı deneyecek de yer mi oğlum Anadolu çocuğu?
Bir şey yapamazlar. Evet.
Kendine gel. Kanka aslında Lee Sin'den ziyade Alistar problem de. Ben Lee Sin'i bir...
Abi ben Alistar'a bir şey yapamazlar. Dur.
Alistar'a vur vur vur. Oy!
Ben Alistar'a vuruyorum bu arada. Can oranla vuruyorum ya dur.
Kanka vur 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 vur. Lee Sin. Gel lan buraya keltoş. Lee Sin ölüyor. Öldü. Tamam geldim kanka. Oğlum.
Kanka çıkarsam CC'den elbet bir gün.
Kanka o CC'lerken ben onu tutuyorum da bu ölmüyor. Nasıl keseceğiz bunu? Ben şu iksiri alayım.
Ya bırak kaldırsın daha iyi. Daha iyi kaldırsın. Gel bizim
Manam bitti çünkü.
şu Lee'sini bir daha kestik mi?
Keseceğim keseceğim bir daha hani. Hocam bu ne böyle ya?
Ben ultiye vuramıyorum ki.
Am canı bir lan. La bir bırak. Ha common break oldum tamam. Hadi Alistar come on man.
Tamam ben ölmem bu arada. Bende Kinder ultisi var. Hiçbir şey yapamaz.
Tamam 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 tamam.
Aldık aldık aldık. Let's go. Cana vurdurtmayalım. Ben vurdum. Tamam. Hocam kendinize iyi bakın diyeceğim de o ne lan?
Gel gel.
Heh, çok iyi. <laughs> Oğlum kaç saat sürdü lan? MÜCEVHERLİ ELDİVEN 38K vurmuş arkadaşlar bu arada. Gerçekten muhteşem bir maç oldu. Bir de hasar tablosuna bakalım.
Evet.
Arkadaşlar 103K hasar vurmuşuz. Gerçekten mükemmel bir maç oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi daha fazla video için kanala abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.